Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu oyunda arkadaşlar Sünger Bob kafası nasıl alınır arkadaşlar? Oyunun adı arkadaşlar Easy Obby. Burada arkadaşlar puanları falan toplayacağız. Bu taraftan gidiyoruz arkadaşlar. Burada puanları toplayacağız. Ve arkadaşlar 550 puan yapınca burada claim'a basacağız arkadaşlar. Ve böyle topluyoruz arkadaşlar. 550 olunca arkadaşlar UGC'mizi alacağız. Ve arkadaşlar 550 oldu. Ve arkadaşlar siz de bu UGC'yi stok bitmeden alabilirsiniz.